Merhabalar, ben Sinem Dedetaş. Cumhuriyet Halk Partisi Üsküdar Belediye Başkan Adayıyım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Bazı sorular yönelteceğim size. Hazırsanız soruyorum.
Hazır.
Sinem Dedetaş kimdir?
Bence en zor soru bu. Yıllardır da aslında bu sorunun cevabı aranıyor bence. Ben kimim? Tabii işin felsefi tarafını bırakırsak kısa bir özgeçmişten bahsedeyim. Yoksa insanlar kendilerini tabii hep bir şekilde görüyorlar. Neşeliyim, şöyleyim, böyleyim ama aslında ben kimim sorusunun cevabını belki de başkaları vermeli. Yani Sinem Dedetaş kim? Ama ben biraz özgeçmişimden bahsedeyim bu sorunun cevabı olarak aslında. 81 yılında Eskişehir'de doğdum. Üniversiteye kadar öğretim hayatımı Eskişehir'de devlet ilkokul ve lisesinde tamamladım. İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Deniz Teknolojisi Mühendisliğini kazanarak 99 yılında İstanbul'a geldim. 2004'te mezun olduktan sonra da çalışma hayatına başladım gemi mühendisi olarak. Eş zamanlı yine aynı üniversitede, Teknik Üniversitede yüksek lisansıma da başladım. 2019'a kadar ulusal ve uluslararası alanlarda çalışmalar yürüttüm mesaili olarak ve kendi şirketimi kurarak 2012 yılında da Mates Denizciliği kurduk eşimle birlikte. Hayaller olan bir insanım. Hem kendi hayatımla ilgili hem meslek hayatımla ilgili. Çok severek aslında okudum. İlk tercihimde onu söylemem lazım. Çünkü genelde soruyorlar gemi inşaatı hani erkek egemen de bir alan. Bir kız öğrenci olarak nasıl böyle bir kararı verdiniz diye. Benim ilk tercihimdi. Çok severek okudum. Sonrasında çok severek çalıştım aslında. 2012 yılında eşimle birlikte şirketi kurma amacımız da aslında bu hayallerimizi biraz daha gerçekleştirmekti. Araştırma geliştirme alanında projeler üretmek istiyorduk. Mesaili çalışırken tabii çok katkılı işler yaptık ama o hayalleri gerçekleştirme noktasında biraz daha özgür olmamız gerekiyordu. Matesis'i kurduk. Yine ulusal ve uluslararası pek çok proje yaptık. Eşim ve pek çok genç meslektaşımla birlikte aslında. Bir anlamda okul gibi oldu, yetiştirme gibi oldu. Kendi ekolümüzü de yaratmamıza ve geliştirmemize sebep oldu. 2019 yılında da İstanbul Büyükşehir Belediyesi el değiştirdikten sonra diyeyim, yani seçimlerden sonra Sayın Başkanımız Ekremimamoğlu ile birlikte görev aldım. Şehir Hatları'nın genel müdürü oldum. Bu da benim için çok heyecan verici bir konuydu. Çünkü 2014 ve 16 yılları arasında meslek odamın başkanlığını yaptım. Gemi Mühendisliği Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı. O sırada Haliç Tersanesi ile ilgili epey çalışmalar yürüttük. Ne alaka var diyebilirsiniz. Şehir Hatları Haliç Tersanesi'nin içine konuşlandırılmış bir firmaydı. Dolayısıyla insan kaynakları üzerinden mülakata çağrıldığımda çok heyecanlandım. Hem İstanbul'un ulaşım konusundaki en eski şirketine hizmet etmek hem de dünyanın yaşayan en eski tersanesini tekrar canlandırma imkanı bulabileceğim için çok mutlu oldum. Biraz da kendimden bahsetmem gerekirse aslında kendimi biraz öğrenmeye meraklı bulurum. Çok farklı konuları merak eden bir insanım ve eş zamanlı olarak kendim de bilmiyorum neden bambaşka konularda çalışmayı severim. Meslekte çalışırken bir taraftan işte müzikle ilgilendim. Bir enstrüman çalıyorum. Çalmaya çalışıyorum hala. Cello ile ilgileniyorum. O da üniversite yıllarında müziğin içinde bir şeyler duymaya başladım. Bir ses duymaya başladım. Bu ne bu ne çok merak ettim. Hoşuma gitti. Babamdan rica ettim, sağ olsun bana bir cello aldı. Orada başladım çalışmalara. Bir taraftan resim yapma kabiliyetim çok iyi değil ama minyatürle ilgilendim. Aslında bir teknik resim gibi ama Osmanlı el sanatları. Başka diller öğrenmeyi seviyorum. Bir taraftan arkadaşlarımla sohbet etmeyi ve gezmeyi çok seviyorum. Yüzerdim üniversiteye kadar, lisanslı yüzücüydüm. Üniversiteden sonra da devam ettim. Tabii dersler biraz ağırlık verince bir tarafta sporu biraz yavaşlattık. Havuz bulmakta zorlandım falan falan ama orayı da çözdük.
ise profesyonel olmasa da yüzme sporuyla ilgileniyorum, binicilikle ilgileniyorum. Dediğim gibi en çok sevdiğim şeylerden biri aslında sohbet etmek galiba. Yeni insanlarla tanışmayı çok seviyorum. Onların hayatlarını dinlemeyi, öğrenmeyi çok seviyorum. Çok fazla soru sormuyorum aslında, onu fark ettim. Genelde sorular bana soruluyor ama sohbet etme konusunda keyif alıyorum, öyle söyleyeyim. CV kısmından biraz hayata geçtikten sonra şimdi güncele gelirsek de aslında şehir hatları kariyerimi istifa ederek sonlandırdım. Çünkü Üsküdar Belediyesi'ne belediye başkan adayı oldum.
Peki neden aday oldunuz? Aday olmanızdaki en büyük sebep neydi?
Aslında hayallerim var Üsküdar'a ilişkin. Galiba en büyük sebep bu. Ama bu 2019 ve istifa edene kadar geçen 4,5 yıllık şehir hatları kariyerimde aslında benim bu pozisyona hazırlanmamda büyük katkısı oldu. Onu bahsetmem lazım. Motivasyon anlamında da tecrübe anlamında da. Çünkü büyük şehrin bir iştiraki şehir hatları, bir kamu iştiraki ve belediye kanununa göre, iştirakler kanununa göre yönetiliyor. Bütçesi Üsküdar Belediye bütçesi kadar bir bütçe. İnsan sayısı, personel sayısı da biz girdiğimizde 750 idi, çıkarken 1250 idi. Ve orada çok güzel işlere imza attık aslında. Hem ulaşım anlamında İstanbul'un en eski, yani Osmanlı'da kurulmuş ilk anonim şirkettir Şirket-i Hayriye, onun devamı şehir hatları. Hem de tersane tarafında yaptığımız yatırım ve atılımlarla aslında İstanbul'a hizmet etmenin bir anlamda keyfini ve gururunu yaşadım. Bunu da büyütmek istedim. Deniz ulaşımı tersaneyle sınırlı kalmasın. Bu bir ilçeye yönelsin. Orada kendi aslında bir anlamda potansiyelimi de keşfettim diyebilirim. Karar verici olduğumuz noktalarda kent adına ne değerler katabildiğimizi de gördüm. Ekip çalışmasını başarabildik. Çünkü şehir hatlarına geldiğimde bahsettiğim 750 arkadaşımın hiçbirini kendim işe almamıştım. Sadece bir genel müdür değişikliği oldu ve o ekiple birlikte o motivasyonu kurup hareket edebilme, o yapıyı tekrar harekete geçirebilme kendi vizyonumuz doğrultusunda. Çünkü birbirinden farklı görüşlerde, yaşam tarzında, iş yapma kalitesinde bir ekibin başına geldik. Onları kendi motivasyonumuza göre düzenleyebilmek, hareket etmelerini sağlamak ve bir hedefe kilitlendirebilmek diyeyim. O hedef de İstanbul'a hizmet hedefi. Bunu yaşamak beni çok güçlü hissettirdi aslında ve bu göreve de hazır hissettirdi. Üsküdar'la ilgili de şöyle, Üsküdar benim ilk yerleştiğim yer. Yani yurtta kaldım üniversiteyi kazanınca. Sonraki ilk işim ve ilk evim Üsküdar'da oldu. Üsküdar'a nasip oldu. Dolayısıyla Eskişehir'den gelip, yani bir Anadolu şehrinden gelip de Üsküdar'a yerleşmiş olmam benim için Üsküdar'ı hep hedefte tuttu aslında. Hep dikkatimi orada tuttu. Çünkü Eskişehir gibi Üsküdar'da mahalle kültürünün olduğu, daha hala birbirini tanıyan insanların olduğu, her ne kadar İstanbul'da bu kaybolsa da Üsküdar'da yaşadığı bir ilçe bu anlamda çok kıymetli. Benim de Üsküdar'la ilgili hem orada yaşarken hem gelip geçerken ciddi anlamda hayallerim vardı ve hak ettiği yerde olmadığını düşündüğüm bir ilçeydi aslında. O sebeple Üsküdar'a aday oldum. Hak ettiği değeri kazandırabileceğimi düşündüğüm için.
Peki en önem vereceğiniz konu ne olacak Üsküdar'da?
Üsküdar 33 mahalleden oluşuyor. Her mahallenin problemi aslında birbirlerinden farklı ama genelde ortalamada en büyük problem hep kentsel dönüşüm olarak geçiyor. Çok fazla insanı etkiliyor bu kentsel dönüşüm konusu. Çünkü bir deprem gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla insanlar tabii ki öncelikli olarak canlarını düşünüyorlar. Biz de bu konuyu önceliklendiriyoruz. Yani Üsküdar'ın bir kentsel dönüşüm, deprem dayanıma, depreme dayanıklı bir ilçe olması gerekiyor. Şunu belirtmek isterim. Hem Kandilli Rasathanesi hem de Büyükşehir'in deprem Dairesi ile birlikte aslında 5 yıldır Üsküdar'ın depreme nasıl hazırlanması gerektiğini çalışıyoruz. Onu muhakkak söylemek isterim. Çünkü mahallelerimizin kırılganlıkları birbirinden farklı. Biz bir eylem planı hazırlarken tabii ki bir öncelikle hazırlıyoruz. Biraz önce söyledim. Problemleri eş zamanlı yürütmek lazım ama mesela kentsel dönüşüme nereden başlamamız gerekiyor? Deprem kırılımının en yüksek olduğu yerden başlamamız gerekiyor. Mesela merkez mahalleler depremden en çok etkilenecek ya da Ünalan gibi, Yavuz Türk gibi mahalleler depremden en çok etkilenecek. O yüzden biz eylem planımızda depreme en az dayanıklı olan, en çok etkilenecek mahalleleri öncelikliyoruz ve dönüşüm işine buralardan başlıyoruz. Onu söylemem lazım. Bu başta. Ama bununla birlikte eş zamanlı yürümesi gereken şeyler var. Yani bunu başa alıp diğer bütün sorunları bir kenara bırakmamak gerekiyor. Çünkü an şu an ve hepimiz bu anda yaşıyoruz. Birinin önceliği diğerinin ardılı olabiliyor. O yüzden ilçeyi yönetirken aslında tüm öncelikleri aynı anda değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu planlamamız gerekiyor. Biz de öyle yapıyoruz. Kentsel dönüşüm çok önemli bir problem. Evet, ama yollar da bir problem, ulaşım da bir problem, parklanma bir problem, mahalle bazlı yeşil alan bir problem. Özellikle sosyal donatı alanı diye geçirdiğimiz mesela kreş eksikliği. Üsküdar kadın nüfusunun %70'inin evinde olduğu bir ağırlıkta. Dolayısıyla kadınların özgürleşmesi gerekiyor. Bu özgürleşmeyi de biz nasıl sağlayabiliriz? Kreş sayısını arttırarak, bakım evi sayısını kurarak ve arttırarak, çünkü bütün bakımlar malum kadınların üzerindedir evde. Yaşlı bakımı da, çocuk bakımı da. O zamanı yaratabilmemiz için bu hizmetleri belediye olarak üstlenmemiz gerekiyor. Böylelikle daha güçlü kadınlar, yani istihdama katılan, kendi özgür zamanlarını kendilerine ayırabilecekleri şekilde değerlendirmelerini sağlayacak bir sosyal donatı alan eksiği de var. Derin yoksulluk var, kent lokantası gibi konuların ihtiyaç olduğu, emekliler lokali gibi mekanların ihtiyaç olduğu. Bunlar da farklı mahallelerin aslında ortak sorunları diyebiliriz.
Peki kadronuzu kurarken nelere dikkat edeceksiniz?
Liyakat diyoruz en başta. Çünkü 2019'da da hep korkutuldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi geldiği zaman, siyasi parti değiştiği zaman yönetimde diyelim, işte sizi işten atacaklar, sosyal yardımlarınızı kesecekler. Bununla hep insanlar korkutuluyor. Bunu biz yapmadık. Bunun ispatı var en azından. O konuda çok rahat konuşabiliyorum. 2019'da göreve geldiğimizde işini layıkıyla yapan herkes bizim çalışma ve yol arkadaşımız oldu. Burada da aynı şeyi yapacağız. İşini layıkıyla yapan, hizmetini layıkıyla yapan, vatandaşla ilişkisinde sorun olmayan, işinde dürüst olan herkes bizim yol arkadaşımız. Herhangi bir iş arkadaşımız, çalışma arkadaşımız böyle bir işten çıkarma, işte senin sosyal hayatın bu, yaşam tarzın bu, partin farklı, bunlarla ilgilenmiyoruz. Ve bence aslında kırılması gereken konu da bu. Çok kutuplaştık. Son gerçekten 10-15 yıldır insanlar sadece birbirlerinin dış görünüşüne bakarak kimlikleri hakkında fikir sahibi oluyor ve aslında davranış biçimini belirliyor. Bu bizi birbirimizden uzaklaştıran ve toplumsal hayatta da bizi mutsuzluğa iten bir şey. Hani en uzun yaşayan insanları araştırmışlar, bilirsiniz, bir kitap var. Orada ne diyor? En uzun yaşamanın sırrını bilimsel olarak araştırıyorlar ve sosyalleşmek, toplu yaşamak aslında bizi mutlu ve huzurlu ve uzun yaşar kılıyor. O yüzden birbirimizden uzaklaşmadığımız bir toplum hayal ediyoruz. Kutuplaşmadığımız bir toplum hayal ediyoruz. Bunu da aslında yöneticilerin, yani o kenti yönetmeye aday olan ya da yöneten insanların davranışları belirliyor. Biz eğer gerçekten kalbimizde bu kutuplaşmayı taşımıyorsak böyle davranıyoruz ve bu aşağı doğru diyeyim, birlikte çalışan ekibin Tamamına yayılıyor. Yani hani şey vardır ya, sen gülümse sokaktan geçen seni tanımayan bir insan da o gülümsemeyi görür ve hayatı güzelleşir. Bir anda olsa etkilenir. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum ve gerçekten etkili olduğunu düşünüyorum. Sürekli etrafımızda karamsar, mutsuz insanlar gelip geçtikçe, ki bu da çok normal. Bu hem derin yoksullukla hem ülkenin pek çok sorunuyla birlikte tabii herkesin şu an gülmesini, kahkaha atmasını bekleyemiyoruz ama en azından yönetici pozisyondaki insanların vatandaşın üstünden yükü alır durumda olması gerekiyor her anlamda işte. Sosyal belediyecilik yaparak, mutlu bir yönetim sergileyerek ve kutuplaştırmadan uzaklaştırarak, bu anlamda kutuplaştırmadan uzak, eşit ve adaletli bir yönetimi esas olarak görüyoruz. En üstte yönetici olarak ve tüm çalışma arkadaşlarımdan beklediğimde bu prensipte çalışmaları olur.
Peki eğer seçilirseniz 5 yıl sonra nasıl bir Üsküdar göreceğiz?
Çok genel bir şey söylemem gerekirse biz gençleri mutlu, yaşlıları huzurlu bir Üsküdar diyoruz. Gerçekten herkesin kendini iyi hissettiği, özgür hissettiği ve yine oraya vurgu yapacağım, kutuplaşmadan uzak, eşit hizmet aldığı bir Üsküdar. Ama Üsküdar'ın çehresi anlamında bir şeyler söylemem gerekirse de hani Üsküdar'ın bir hak ettiği yer var, bir değer var. O değerde değil şu anda. Üsküdarlılar kendini Üsküdar'da yaşamanın ayrıcalığında hissetmiyorlar. Ama biz İstanbul'dan baktığımızda Üsküdar'ı çok kadim, çok güzel bir ilçe olarak görüyoruz. Ama Üsküdarlı'nın bunu bizim dışarıdan baktığımızda gördüğümüz gibi hissetmesini istiyorum aslında birinci olarak. İkinci olarak da tabii kentsel estetik meselesine değinmem lazım. Üsküdar bir kıyı ilçesi. Denize bağlantısı çok kuvvetli ama denizle bağlantısı neredeyse bir o kadar uzak. Sahil şeridinde biliyorsunuz yenilemeler var. Bu sahil şeridini tamamen kamunun kullanımına açmak üzere Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir takım hem yıkımlar hem de sahil şerit düzenlemeleri vardı. Burada sahil bandını gerçekten yürünebilir, kaldırım konusunda kesintisiz kaldırımların oluşabileceği bir tasarımla hayal ediyorum aslında. Engelli engelsiz tüm bireylerin sahilden keyifle faydalanabildiği bir Üsküdar. Yeşil alanlarda tabii korular olduğu için Üsküdar'da mesela Validebağ Korusu gibi, Fethi Paşa Korusu gibi korular olduğu için toplam yeşil alanında bir sorun yokmuş gibi gözüküyor. Ama orta ve çeper mahallelere gittikçe yeşil alan eksikliğini görüyoruz. Ve aslında yine bütüncül konuşmam gerekirse mahallelerin kendi içinde tüm sorunlarının çözülmüş olduğu bir Üsküdar düşünüyorum.
Trafiği sormak isterim.
Tabii.
Akşam 5'ten sonra yok yani.
Hı hı.
Yürüyerek daha hızlı gidebiliyor.
Sahil trafiğiyle ilgili şöyle bir çözümümüz var. Deniz bağlantısını kuvvetlendirmemiz lazım. Biz hani 5 yıl dedim ya Üsküdar'a çalıştık. Aslında ulaşım entegrasyonuna da çalıştık. Üsküdar ulaşımda bir hub dediğimiz bir yer aslında. Yani bütün ulaşım modları Üsküdar'dan geçiyor. Başlıyor ya da bitiyor. Deniz bağlantısı da çok kuvvetli. Bu geçtiğimiz 5 yıl şehir hatları sürecimde 3 tane yeni hat açtık biz Üsküdar'a. 11 hat açtık İstanbul geneline. 3'ü Üsküdar'aydı. Biri Çengelköy, diğeri Kadıköy ve Aşiyan hatlarıydı. Bunlar hep bağlantı hatları ama Üsküdar'ın kara trafiğini hafifletmek için denizi kuvvetlendirmemiz lazım. İETT ile bu çalışmaları yaptık. Yeni dönemde bunu hayata geçirmek istiyoruz. Otobüsleri biraz azaltabilirsek o da bir trafiği hafifletecek. Otobüs yolcusunu denize kaydırmayı düşünüyoruz. Tabii otobüs durağının sayısı iskele sayısından fazla. O yüzden aralara da mini hatlarla, transfer hatlarıyla desteklemeyi düşünüyoruz. Bu biraz çözüm olacaktır. Çünkü çeper bölgelerin de sahilden uzak mahallelerimizin de otobüs sefer saatlerinde sıkıntıları var. 1 saat, 1,5 saat otobüs bekledikleri oluyor. Onların da farklı sorunları var gecikmeyle ilgili. Sefer saatlerini Uzunluğuyla ilgili. Buradan çıkan fazla otobüsleri de mesela orada değerlendirmek gibi üst ölçek bir projemiz var. Sinyalizasyon problemi var. Bunların değişmesi lazım ve kavşak düzenlemeleriyle birlikte sahilin sorunu çözülebilir. Bir de oraya ilave bir arabalı hat düşünüyoruz. Beylerbeyi ve Ortaköy hattı olarak. Şu an Beylerbeyi tarafında parkın içinde bir NATO iskelesi var. Çıkarma iskelesi. Karşılığında da Büyükşehir'in alanı var iskele yapılabilecek gibi. Dolayısıyla oraya bir arabalı hattı, hani hiç bekleme yapmadan hemen arabaların geldiği ve sürekli hareket ettiği o köprü yoğunluğunu alabilir diye düşünüyoruz. Bunu simüle edeceğiz. Bir fikir olarak şu anda var. Fizibilite çalışması yapılmıştı. Ama simülasyona sokmak lazım ki gerçekten oradaki trafiğin tıkanıklığını azaltabilecek mi? Bu bir alternatif olabilir. Bugün de hatta yine gelirken tüp geçit ama bu sefer onların da çıkış yollarını planlamak lazım. Yani yolu tamamen alta almak olabilir. Toplu taşımanın üstten gitmesi, arabaların alttan ama çok fazla çıkış var. Onlar nasıl planlanır orayı bilemiyorum. Bir de tabii antik bir ilçe Üsküdar yine hani kazı çalışmaları başladığı zaman muhtemelen bin bir türlü eserle karşılaşılacak ve o proje çok uzun yıllar sürecek. O yüzden sinyalizasyon, kavşak düzenlemesi ve deniz bağlantısının güçlendirilmesiyle birlikte ve yeni arabalı hattı orayı deneyeceğiz. Simüle etmemiz lazım. O yüzden hani net bir şey konuşamıyorum. Bunlarla birlikte bir hafifleme gelebilir trafiğe.
O zaman seçim vaatlerinizi ve projelerinizi dinlemek isteriz.
Tabii projeleri biz 9 başlığa ayırdık. Yani Üsküdar'ın ihtiyaçları doğrultusunda 9 başlıkta inceliyoruz. Mesela ne diyoruz? Sinem'de dönüşüm var diyoruz. Kampanyamız Sinem'de Üsküdar var ya, Üsküdar'ı çıkartıp buraya mesela dönüşüm var diyoruz. Dönüşümü nasıl yapacağımızı anlatıyoruz. Bu çok tabii uzun bir konu. Çünkü biraz önce söylediğim gibi mahalle bazlı hem imar planları değişik, uygulama planları değişik, ihtiyaçlar değişik. Onu bir kenara bırakıyorum. Dayanışma var diyoruz. Mesela en önemli konulardan biri sosyal yardımlaşma, sosyal belediyecilik gerçekten Üsküdar için çok önemli bir konu. Burada da dayanışma paketleri açıklıyoruz. Yani mesela işte ilkokul çağındaki çocuklara okul gıdası, yiyecek gıdası gibi, emeklilere emekliler lokali gibi, yani daha düşük ücretlerle sosyalleşebilecekleri. Kadın sağlığı merkezleri diyoruz mesela. Kadın konusu çok önemli. Kadın politikalarına ayrıyetten çok çok önem veriyoruz. Burada biraz önce bahsettiğim sebeplerden dolayı bir kadın sağlığı merkezi kurmayı düşünüyoruz. Gençler çok önemli. Çünkü Üsküdar'ın şöyle de bir dengeli tarafı var. Yaş dengesi de var. Yani çocuk, genç, orta yaşlı ve yaşlı grubundaki vatandaşlarımız, komşularımızın hepsi dengeli dağılmış. O yüzden projeleri her kesime yapmak zorundayız. Yaşlı bakımları demiştim. Bu çok önemli, yaşlı bakım merkezlerinin kurulması. Gençler için, gençler tabii sosyalleşme ihtiyacı duyuyorlar. Bu arada gençleri de meşgul edecek, doğru meşguliyetler kuracak alanları yaratmamız lazım. Mesela Üsküdar'ın alışveriş merkezleri içinde ayrı bir sineması yok. Gençlerin de ekonomik bir şekilde yararlanabileceği sinema kurmak istiyoruz. Etüt merkezleri düşünüyoruz. Çalışma alanları çok önemli. Şehir hatlarında mesela Çubuklu, Beykoz'da Çubuklu iskelemizi dönüştürmüştük. Kolektif house yapmıştık oraya. Gençler gelip ücretsiz bir şekilde deniz manzaralı, yalı diyebileceğim bir binada çalışma imkanları buldular. Ne zaman gitsem orası dolu mesela. Böyle alanlara ihtiyaç var. Kütüphanelere ve etüt merkezlerine ihtiyaç var. Gençlerin sosyalleşme alanlarına ihtiyaç var. İşte ücretsiz internetin bütün alanlara sağlanması, kendi kullanım alanlarına sağlanması gibi. Çocuklar için bahsetmiştim. Kreş, kadınlar için meslek edindirme kursları. Esnaf çok yoğun Üsküdar'da. Esnafla ilişkilerimizi iyi kurmak ve aslında esnafı bu anlamda kalkındırmak için yine projelerimiz var. Nedir? Üsküdar Üsküdar Belediyesi'nin alımlarını yerelden yapmak, yerel esnaftan yapmak. Bir turizm rotası planlıyoruz. Çok fazla tarihi eserimiz var. Bu turizm rotasıyla birlikte Üsküdar'a biraz daha gelir bırakan turistleri çekmeyi istiyoruz aslında. Bu hem o eserleri gezecek hem güzel bir rotayla birlikte esnaflarımızı kalkındıracak. Pasaj kültürü var hala Üsküdar'da fakat çok atıl durumda, bakımsız durumda. Onları canlandırmakla ilgili planlarımız var. Emeklilerden bahsetmiştim. Lokal destekleri, pazar destekleri. Çünkü pazarcı ne yapsın yani, şey çok yüksek, fiyatlar çok yüksek. Gidiyorsunuz pazara, komşularımla karşılaşıyorum. Boş boş bakıyorum kızım diyor. Yani dolduramıyorum çantayı, geziyorum pazarı diyor. Çok üzücü konularımız var. Dolayısıyla bu anlamda da destekleri, yani sosyal destekleri maksimuma çıkartacak her türlü proje. Biraz önce konuşmamda bahsetmiştim. Ben Ar-Ge araştırma geliştirme işlerini seven biriyim, yapan da biriyim. Bu tarafta mesela kendi hayatımda çok zorluk yaşadığım, nereye başvurayım? Çok fazla mesela hibe var, teşvik var. Biz gençken de o zaman nereye başvuralım, nasıl yazalım, danışmanlar filan. Mesela belediye olarak biz gençlere bu desteği de vermek istiyoruz. Kentsel dönüşümde garantör olmayı hedefliyoruz, müteahhit olmaktan ziyade. Onun yanı sıra yeşil alanlarla ilgili konuşmuştuk. Üsküdar'ı daha yeşil, cep parkları gibi otoparklanma sorununu alacak, topografyasından faydalanacak çok fazla yokuş var. Ama mesela o yokuşların altları hiçbir şekilde atıl alanlar düşünülmemiş, değerlendirilmemiş. Oraları mesela otoparklanma gibi projeler var. Çok uçuk şeyler gelmesin. Bizim projelerimizin tamamı aslında mega projelerden ziyade insan hayatına dokunacak ve kamu bütçesini şeffaf ve doğru yere ayıracak bir planlama yapmaktan geçiyor diyelim. Tabii bizim bir sayfamız var. Projeler, vaatler orada da detaylı paylaşılıyor. Sosyal medya hesaplarında bulabilirler. İnternet sitesinde bulabilirler. Kent konseylerinden bahsetmek istiyorum. Bu hani adil, şeffaf ve katılımcı belediyeciliğin katılımcı tarafında şeffaflığa da giriyor ama katılımcı tarafında özellikle kent konseyleri, yani belediye kanununa göre kurulmuş konseyler bunlar. Herkesin temsiliyetinin olduğu, yani STK'nın, derneğin, esnafın, mahallelinin temsiliyetinin olduğu masalar bunlar. Dolayısıyla Üsküdar'ı Üsküdarlı yönetecek. Onların fikirleri doğrudan yönetime temas edecek, gelecek ve kararlar burada alınacak. Böyle olunca aslında hani sadece benim için doğru olanın yapılması değil, komşularımın, Üsküdarlı'nın istediklerinin yapılmasına imkan sağlanmış olacak. Büyükşehir'de yapmıştık. Mesela meclisi canlı yayınlamıştık. Bence bu çok önemli bir şey. Çünkü meclis üyeleri seçiliyor ve ortada işte ben senin için istedim dedim ama onlar kabul etmedi, şunlar yapmadı falan. Böyle tartışmalara da gerek yok. İnsanlar seçtiklerinin kendini nasıl savunduğunu, hangi projelerle gittiğini, doğru söyleyip söylemediğini bu canlı yayınlarla takip edebilecekler. Bu da bence ciddi anlamda vatandaşın süreçlere katılmasını ve takip etmesini sağlıyor. O yüzden hani katılımcı belediyeciliğin de altını dolduracak böyle çalışmalarımız var. Yine buna benzer çalışmalar linkin altında paylaşabiliriz izleyicilerimizden.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.